Evet, merhabalar arkadaşlar.
Merhaba
Merhaba
Eren ve
arkadaşlar.
arkadaşlar.
Mina. Şimdi ne oynayacağız?
İsim eşya.
İsim şehir değil miydi?
İsim, şehir, eşya. Evet, isim eşya diyoruz biz. <laughs> Tamam. Şimdi hangi harften başlayacağımızı öğrenmek için
Bu arada ben büyüdüm.
aferin sana. Şey yapalım. Taş, kağıt, makas yapalım mı?
Evet.
Tamam, hadi bakalım.
İstersen bana verelim yani yılın.
Taş, kağıt.
Taş, kağıt, makas.
<laughs> Bir hamlede. Tamam, hangi harfi seçiyorsun?
Ne olsun?
Ne olsun? 1, 2, N.
Ne olsun?
N harfi. Nehirin N'si. Hadi bakalım. Çok heyecanlı.
Allah yanlış yazdım.
Orası puan kısmı galiba, değil mi?
Evet.
Değişik şeyler yazmaya çalışın, tamam mı? Hep böyle bilindik şeyler yazmayın bence.
Allah. Yine yanlış yazdım.
Çok heyecan. Eren'cim sürekli yanlış mı yazıyorsun? Niye heyecan yaptın? Hadi.
Anne bak şöyle bir şey oldu. Çok eğlenceli şey.
Gördüm.
Bak böyle oldu.
Bu arada Eren direkt mesela istediğin şeyi yazabilirsin.
Böyle böyle.
Sıraya göre değil.
Tabii tabii. Evet, aklınıza ne gelirse onu yazın. Eren'cim hadi hiç başlamamışsın ama. Şeyle ha, sayılı.
Anne neyle şehir yok muydu?
Aklına gelmiyorsa yazmıyorsun.
Bir şey söyleyeceğim. Gerçek bir şey söyleyeceğim. Şu eşya mı? Doğru yazdım.
Evet. Aklına gelmiyorsa geçiyorsun Eren'cim. Bilmediğin şeyi geç, öbürlerine geç. Çok bekletmeyelim. Çok heyecanlı. Acaba kimler neler yazdı? Şöyle bakıyorum ama göremiyorum.
Bitti.
Uzaktan. Bitti mi?
Eren benimki.
Dur.
Eren'cim sallandığın için dakikan kayboldu. 2 dakika içinde bitirmen gerekiyor.
Evet.
Hadi bakalım. İki kere...
Bence süre olmasın. Çok zor oluyor o zaman.
O zaman acele edecek o zaman. Yapacak bir şey yok. 2 kere 60'a kadar sayıyoruz. Şehir yazabildin mi? Düşün bakalım.
Şehir yazamadım.
Rafadan tayfadan falan düşün.
Aa.
İstanbul.
Kapadokya neredeydi?
Niğde. Aa, Niğde. Niğde.
<laughs> Yanlış ama. <laughs> Kapadokya Niğde'de değil canım.
Niğde.
Ama Niğde geldi. Tüh.
Ne?
<laughs> Şuradan gülücükler indiriyoruz.
Evet.
Hem de sağ taraftan.
Bir dakika, bir dakika dur.
<laughs>
Şimdi kartları kapatmayalım mı? Açalım mı?
1, 2, 3. Söylüyorsunuz. İsim Mina.
İsim Nil.
Nil.
Nasıl? Mink, denk, denk. Eşya ya da sırasını söyleyin.
5 an.
5 puan.
Şimdi şehir Niğde.
Niğde.
Aa, kopya çekmiş gibisiniz.
İkimizin de şu anda 10 puan var.
Eşya.
Naylon.
Nal.
Süper. İkinizinki de.
O zaman farklı olduğu için 10 puan aldık.
Tabii.
20.
Yazın üstüne 5 5 10 diye. Boşluk.
Aa doğru, niye ya?
Yazın, Eren yaz tatlım.
Anne ben hepsini toplayıp yazacağım.
Aklına tutabileceksen olabilir.
Anne ama eğer hatırlayamazsam söyleyemem.
Eren şöyle küçük küçük yazsana.
O zaman yaz anneciğim üstüne. 5 5 10 yaz. Bak Mina yazdı, sen de yaz.
Hayvan. İstersen şuraya koyarız.
Hadi. 5 5 10.
Hayvan.
Aynı mı yine?
Mol balığı.
Ne?
Ne?
Mol.
Ne 10 balığı?
Neon balığı.
Seninki ne?
Mol balık yazmış işte.
<laughs> Sen ne yazdın?
Benimki Nil timsahı.
Oo, ikinize de 10 puan. Eren'cim oraya koyarak yaz. Nil timsahı.
Bitki.
Hiç aklıma gelmez.
Nar.
Nar.
Oo, nane falan gelmedi mi hiç aklınıza?
Hiç aklıma gelmiyor.
Tamam, başka Bitti mi, bu kadar mı?
35. Puan 35.
Çok heyecanlıymış ya.
Benimki de 35 o zaman. Çünkü ben puan aldım.
Herhalde. Aynen öyle, aynen. Şimdi şey yapalım. Ben söyleyeyim mi?
Bir dakika. Bir dakika, bir dakika.
Ha,
Ben puanlarımı yapayım.
Şimdi ben söyleyeceğim. Sıra sıra.
tamam.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Beni bekleyin. Bir dakika ya.
Ünlü harfini söylemeyeceğim size.
<laughs>
Ünlü harfim B'dir.
Ünlü mü B? B ünlü mü Eren? Aa.
Ama benim en sevdiğim harf yani.
<laughs> Senin için ünlü olabilir ama ünlü değil Eren'ciğim.
Ben anladım. Gerçekten öyle değil.
<laughs> Gerçekten ünlü değil. Hiç ünsüz. <laughs>
Arkadaşlar yanlış anlamayın. B ünsüz.
Evet, bunu da buradan belirtelim.
S. S.
Sen ünlü mü ünsüz mü Eren'ciğim?
Ünsüz.
Tamam.
Doğru.
Koskoca ikinci sınıfa giden öğrencilersiniz.
Değil. Anne S diyorum.
Tamam. 1, 2, 3, başla. Hız çok önemli. Pratik düşünüp hızlı karar vermeniz lazım. Acaba kim önce bitirecek? Ve kim daha değişik şeyler bulacak? Aklınıza ilk gelen yazmayın.
Şehir.
O şehirle S ile 100 tane şehir var. 100 demesem de en az 3-4 tane var.
S ile şehir.
Nasıl? Hep bunu soruyorsun Eren. Hiç söylemeyeceğim.
Bir şey söyleyeyim mi?
2 tane akrabam var S ile ilgili.
Bir şey söyleyeyim mi? Yalnız ben yalnız şehir dediysen ben onu anladım. Çünkü zaten 81 il var.
Evet.
O yüzden 100 olamaz.
<laughs> Akıllı kız. Mübalağa yaptım. Evet. Çok heyecanlı. Acaba kim daha değişik şeyler bulacak arkadaşlar? Ben çok merak ediyorum.
Hayvan. Hayvan.
Oo, çok o. İngilizcesi squirrel olan bir hayvan biliyorum mesela.
Anne ben başka bir şey buldum.
Sonra şeyde çıkıyor böyle yerlerde görüyorum sürüngenlerden.
Dur ben buldum. Ondan söyleyeceğim.
Sonra yağmur sonrası çıkan var. Oho, size şu an 5 tane S ile ilgili hayvan yazısı söyleyebilirim.
Ben bu arada bitki de buldum.
Değişik bitki yazın. Aa, bitkiyi şaşırabilirsiniz diyeceğim ama.
Şöyle bitki.
Nasıl ya? Hiç söylemeyeceğim. Hiç ipucu vermeyeceğim.
Buldum. Bence 20 saniyesi. Bence bir dakika sayalım ya.
S ile bit bak. S'nin yanına bütün ünlüleri koy, tamam mı? S yok. S, So, Sü.
6, 7, 8.
So. Buldum.
Evet. Bak. Bu ipucu sayılmaz değil mi?
Bitti.
Tamam, harika.
Tamam. 18'de bitirdim.
Harika. 2 saniye kala.
Bir dakika da olmadı.
1, 2, 3. Açın. Ta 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 tam kağıtlarınızı bir göreyim hakikaten. Bir göreyim, göreyim. Uuu, hiçbir şey göremedim. <laughs> Buradan hiçbir şey göremedim. Hadi söylüyoruz. Göz söyle.
İsim.
Eren söyle, bu sefer sen söyle.
Sami.
Oo.
Selin.
Çok uzağa gitmişsiniz. Evet. Komşumuz Sami.
Samsun.
Sakarya.
<laughs> Süper.
Eşya.
Evet.
Saksı.
Oo.
Sehpa.
Oo.
Hayvan. Sinek.
Solucan.
<laughs> İkisinden de bahsetmemiştim.
Bitki. Soğan.
Sarımsak.
<laughs> Eren.
50 puan.
Helal olsun.
Bir dakika.
Vallahi gayet başarılı. Bayağı da bir dakikamız geçti. Nasıl yapalım? Keselim mi videomuzu? Devam edelim. Ne istiyorsunuz arkadaşlar?
Devam.
Çocuklar?
Devam edelim.
Devam.
Birkaç tane daha yapalım o zaman. Çok eğlenceli sanki.
5 tane daha yapalım.
5 tane daha mı?
Hayır, 5 tane yerim yok benim. 3 tane yerim.
Bir tane daha yapalım bence yeterli. Bu sefer ben söylüyorum.
Bir tane.
Sonra oyuna devam ederiz.
Enteresan söyleyeceğim.
Biz oyuna devam ederiz.
Tamam, siz oyuna devam edersiniz.
Benim hiç bu kadar kısa videom yoktu.
Deninin kısa
Anne biraz kısa oldu ama.
8 dakika.
Ben şimdi harf söylüyorum.
Tamam.
F.
Uhu, F mi?
Anne ben de bu harf söylemek istiyorum.
Şimdi aa dur, F söylemeyeyim. Bazı şeyler yok çünkü onda.
Evet, şehir yok.
U, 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 U.
Anne ben de harf söylemek
Hah. İki sen iki sen söylemiş olun o zaman. Dördüncü de bitirelim, olur mu?
Tamam.
istiyorum.
U dedim.
Tamam şu.
Hadi bak.
U başlıyoruz. 1, 2, 3. U ile ilgili ben bir isim biliyorum Mina'nın. 3 yaşındayken en sevdiği kişiydi. Aşık olduğu kız çocuktu hatta. Değil mi Mina? <laughs> Şimdi genç kız oldu artık, öyle şeyleri yok. <laughs> Gel buraya. <laughs> Aa, ama burada kimse yok. O zaman gideyim ben yapayım ya.
Değildim.
Çekilin şuraya, ben geçeyim o zaman.
Bu arada değildim.
Tamam canım.
Burada bir yanlış anlaşılma var, değildim.
Tamam.
Anne sanki U ile yok.
Arkadaştım.
U'yla isim mi yok?
Evet.
Bizim iş yerinde bile var U'yla.
Ama ben onu yazmak istemiyorum.
Şunu yazmak istemiyor musun şurada oturana? Peki. Kız arıyorsan yok Eren'cim kız.
Eşya.
U'yla hiç kız ismi yok. Ya da ben bilmiyorum. Ulviye'yi saymazsak.
Bilemediğinizi geçin. Hızlı geçin. Hadi hadi hadi.
Ha, hayvan.
Vakit kaybetmeden diğer satıra geçin.
Ha, bitki buldum.
Diğer kısma, sütuna daha doğrusu. Evet. Kimler neler yazdı? Bitti mi?
Hayır.
Hadi hızlı.
Hayır. Hayvan.
Ya bitki.
Hangi harfti bu ya? U. U ile bitki mi? Hiç bulamadım. U.
Ben buldum.
Ben de bulamadım Eren. U. U.
Aslında uzay roketi geliyor önce.
O uzay roketini anca aşağıya yazabilirsin tatlım.
Ben de şöyle başka bir şey yazdım.
Tamam, yazamadığınız kalsın. Yapacak bir şey yok. 1, 2.
Ya bilemem bir şey.
U ile şehir yazdın mı Eren?
Şehir yazamadım.
Nasıl yazamadın ya? Çok şu aralar hayatımıza yeni giren çok sevdiğimiz kişi kim?
Buldum eşya.
Büyüklerimizden.
Ülkemizden mi?
Aha. Okulla alakalı.
Ben bitirdim. 1,
Hiç yazmadın mı Eren? Tamam, yazamadıysan yapacak bir şey yok. 2, 3, 4, 5.
10, 11,
Aa, ne oldu?
Hani şey vardı ya. Yani söylemek istemiyorum, ipucu vermek istemiyorum işte. Rafadan Tayfa desem mesela.
19, 5, 22.
Tamam, 20 bitti. Tamam.
Ay evet bitti.
Açıyorsunuz.
Tamam. Ben açıyorum.
Urfa'ydı Eren'cim.
Benimki hepsi tam.
Tamam canım.
Hadi göster.
Söyle.
Ama kurşun kalem gözükmez.
Eren'de evet senin full. Eren'in 3 tane boşunu görüyorum. 2 mi? 2 evet. Baştaki puanmış. Hadi söylüyoruz hızlıca.
Ya bulama.
Hızlıca söylüyoruz.
Hayır bitiyor. Bitiyor zaten, ben hepsini yazdım. İsim.
Söyle Eren, Mina şu an sende sıra.
Ha. Utku.
Evet.
Seninki?
Ben yazamadım.
Yok.
Ha.
Tamam. Ufuk'u niye yazmadın?
İşte.
<laughs> O zaman sen 20 puan aldın kuzum.
Aa 20 puan mı?
Evet, bilememiş çünkü. Diğerine geç.
Şehir bulamadım.
Bilemiyor ya. Öyle bir şey yapıyordum.
Anne çok şehir bilmiyorum.
Urfa'yı yazsaydı.
Evet ben Urfa buldum. <laughs>
Öğretmeninden bahsetmiştim. Öğretmen Urfalı ya senin Eren'cim.
Anne ama ben şehri bilmiyorum.
Yok.
Ama şey mesela Göbekli Tepe Urfa'daydı. Rafadan Tayfa. Urfa hemen bilirsin diye düşündüm.
Bir şey söyleyeceğim. Göbekli Tepe mi?
Hı hı.
Urfa mı?
Hı hı. Sinemasına gidildi ya. Hani sineması vardı.
Eşya söyleyeyim mi?
Ha ilk sineması mı?
Evet.
Eşya uçak, uçak,
Çünkü gerçek Göbekli Tepe
O
uçak.
şeyde.
Urfa'da.
Anne uçak.
Hayır. Gerçek
Nerede?
Anne uçak, uçak.
Göbekli Tepe Konya'da.
Urfa.
Uçak diyorum eşyaya.
Tamam uçak. Seninki ne tat?
Uçak benimki uçurtma.
Süper. İkisi de.
Hayvan.
Heh.
Uçuş böceği.
Uğur böceği. <laughs>
<laughs> Böcek.
Uçuş böceği deniliyor ona. Ben öyle diyorum.
Tamam uçuş böceği farklıdır. Uğur böceği farklıdır.
Evet farklı.
Bitki yazamadım.
Ben bitki olarak uyku çiçeği yazdım.
Aha, ben de bitkiyi bulamamıştım Eren'cim.
Bu da yeni puan oldu.
Anne ben öyle.
U'yla bitki ne yazıyorduk biz ya?
Anne.
Hiç hatırlamıyorum. Neyse şimdi şöyle yapıyoruz. Son kez Eren de söylüyor. Sonra videomuzu kapatıyoruz. Oldu mu?
Ben bir toplama yapayım.
Tamam.
Yapacağım.
Anne puanım kaç?
30 puan farklı fazla olacak.
Anne benim puan 20 mi?
60.
Bilmiyorum, oradan sayın. Hızlıca sayın.
80 puan aldım.
80.
Benimki 20.
Tamam geçiyoruz aşağı. Eren sen söylüyorsun şu an harfi.
Evet hadi. En son tur biliyorsunuz yapacağım.
K.
Süper.
Benim de aklıma tam K geçiyordu.
1, 2, 3.
Şey buldum bile.
Aklınıza gelen şeyleri yazın. Hani illa sıradaki şeyi yazmak zorunda değilsiniz. Karışık yapıp istediğiniz şeyden başlayın. Tamam mı? Ben sizin kafanızı karıştırayım ki birazcık daha zorlanın. <laughs> Konuşarak.
Çok tatlı bir hayvan yazdım.
Konuşarak kafanızı karıştırayım ben sizin.
Tatlı bir hayvan yazdım.
Anne benim iki tane kaldı.
Süper. Hadi Mina.
Çünkü düşündüm, aklımda da bir sürü şey var.
İsim.
Oo, akla bak. Akıllı çocuk. Mina sen?
Bir dakika.
Bitiriyorum yalnız.
Bir dakika.
Evet. Çok heyecanlı.
Eren seninki bitti mi?
Çok az kaldı, bir tane kaldı.
İki daha. Hadi. Hadi.
Ya eşya ne bitki bulamıyorum.
<laughs> Ay. Çok kolay.
Eşya ve bitki.
Eşya ama.
Bitti.
Eşyayı nasıl bulamazsın ya?
Bitti.
Kızlarda takılan aksesuarları düşün.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Ama Eren çok hızlı sayıyorsun.
Tamam. <laughs> Evet. Kaçtasın Eren? Bitti Mina. Minacığım bitti. Yapacak bir şey yok. Hadi. Eren söyle. İsim söyle.
Kemal.
Hı hı.
Kaan.
Hı, evet. 2.
Kastamonu.
Bas.
Şehir.
Konya.
Oo.
Eşya. Hala yazıyor.
Hayır. Onu yazdı.
Puan yazıyor.
Ha.
Puan yazıyor tatlım.
Eşya.
Evet.
Kolye.
Kablo.
Evet. Değişik.
Hayvan. Kanguru.
Oo.
Kedi.
Oo. <laughs> Evet.
Bitki. Karpuz.
Süper.
Kaç puan aldın?
Kavun yazabilirmiş.
Evet.
60 mı?
Kelek de yazar. <laughs> Bilmiyorum.
60 mı?
Ya Mina'dan 10 aşağıda. Şu an Mina ile aranızda 10 puan var toplam puanda.
Benimki 60. Hadi şimdi puanları toplayalım.
Siz puanları toplayın ama kapatalım videoyu. Artık çok fazla oldu.
Ben şimdi bir dakika. Puanları toplayalım.
Bitti. Son şeye geldim. Kapatıyor muyuz? Hadi görüşürüz.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.
Abone